Herkese merhaba. Yeni bir aya girdik. Kasım ayının bugün ilk günündeyiz. Öncelikle çok güzel bir ay geçsin diliyorum. Bütün olumsuzlukların, zorlukların olmayacağı bir ay olsun. Çok rahat, kolaylıkla geçireceğimiz bir ay olsun dileklerim. Böyle dileklerle birlikte başlamak gereği duydum açıkçası. Çünkü geçen ay Borsa İstanbul için çok kolay bir ay değildi. Zorlu bir süreç geçirdik. Jeopolitik tansiyonun yükseliyor olması Borsa İstanbul'da negatif ayrışmalara neden oldu ve biz dünyadan negatif ayrışarak satıcılı bir sürece gittik ve şu anda da 7400 üzerinde tutunma çabamız devam ediyor. Tabii şimdi Ekim ayı performansında çok bunu ilgilendiren bir konu. Çünkü Ekim ayında da hisselerde öncelikle Ekim ayının başında yukarı yönde yükselişler olmasına karşın ay sonuna doğru satışların hız kazandığını gördük ve performans büyük bir ihtimalle olumsuza doğru sürüklendi. Endeks de bir ay boyunca %10'luk bir düşüş sağladı. Bizim portföyümüzde %10.8'lik aşağı yönlü bir geri çekilmeyle karşılandı. Öncelikle bir portföye bakalım. Ve bilmeyenler için de biraz anlatalım. Şimdi bir ay içerisinde mesela 30 Eylül kapanış fiyatıyla satın aldığımız ve 31 Ekim yani dün akşamki kapanış fiyatıyla sattığımızı varsaydığımızda böyle bir simülasyon yaptığımızda elbette ki yatırım tavsiyesi değil ama hani hem temel anlamda hem de teknik anlamda potansiyel yükseliş sağlayabilecek hisseleri burada anlamaya ve çıkarmaya çalışıyoruz. Bunlar hem temel dayanağı varsayımlarıyla birlikte dayanağa sahip hem de teknik anlamda. Ama elbette ki bunlar alıp yürüyüp gidecek, yükselecek ve muhteşem bir hareket yapacak anlamına gelmiyor. Bunları bilemeyiz. İşte mesela Ekim ayında varsaymadığımız bir gelişme söz konusu oldu ve bununla birlikte aşağı yönlü geri çekilmelerin sağlandığını gördük. Hemen hemen hepsi eksiyle kapattı diyebiliriz. Bir burada bucim %1.6 pozitif ve 2.4'lük bir pozitifle Doğan Holding yukarı yönde yükselişle birlikte tamamlamış oldu ayı. Ama dikkatinizi şuraya çekmek istiyorum. Ayın en yüksek seviyelerine baktığımız zaman aslında tablo daha farklı. Yani biz bu ayın sonuna doğru yaşanan jeopolitik tansiyonla birlikte eksilerin hakim olduğunu gördük. Ama ay genelinde en yüksek seviyelere ulaştığını gördüğümüz zaman aslında %11'lik, %26'lık, %11.7'lik yine yükselişlerin olduğunu gördük. Eğer bu tabloyla tabii ki en yüksekten kapatamayız. Hani böyle bir durum söz konusu olamaz. Çok zor bir şey bu. Yani müneccim olmamız lazım bunu yapabiliyor olmamız için ama hani böyle olduğunu varsaysak bizim portföy %8.7'lik bir performans sağlamış olacaktı. Endeks en yüksek seviyesinden ayı tamamlamış olsaydı eğer %2.7'lik bir yükseliş tamamlamış olacaktı. Aslında portföy endeksin en yüksek seviyesi bakımından çok daha güçlü bir şekilde kapatmış olacaktı. Ama böyle yaşanmadı, böyle olmadı. Nasıl oldu? BIST 101 aylık performansı %10 aşağıda, %10.8'de de bizim portföyümüz aşağıda oldu.
Ama tabii ki yükselişini sağlayan hisseler olduğu için mesela %26'lık bir yükseliş kaydetti bu çip. Hani onu mesela %10'un üzerinde kar alarak kapatabilirdiniz. %11 asuzu bir yükseliş kaydetmiş. Buralara yakın bir yerde kapatabilirdiniz. Aslında risk alma iştahınızla da portföy yönetiminiz çok birbiriyle bağlantılı. Destek seviyelerini aşağı yönde test eden bir endeks gördü. Buralardan destekleri aşağı yönde kırdığında pozisyondan çıkış gerçekleşebilir gibi stratejiler var ve ben her perşembe günü aslında stratejilere de yer veriyorum. Yarın da çekeceğim, sabah çekeceğim videoda yine borsadaki stratejilerden bahsedeceğim ve bu akşam gelen bilançolardan bahsedeceğim. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Yani kısacası Ekim ayı bizim için iyi bir performans sağlayan bir ay olmadı. Ve Kasım'ın ilk gününde yaşadığımız performansta da bugünkü borsanın hareketiyle de çok olumlu bir tablo yok. Dolayısıyla 7400 seviyesi stop loss olarak kısa vadeli pozisyonlarda çalıştırılabilir. Şimdi gelen bilançolar oldukça kuvvetli gelen bilançolar var. Dün akşam mesela Coca-Cola'nın bilançosu geldi, Aselsan'ın bilançosu geldi. İkisi de çok iyi bilançolar açıkladı. Çok beğendim ve hacim büyümesi Coca-Cola'da çok iyiydi. Yine Aselsan'da bakiye siparişleri oldukça güzeldi. Mesela portföyde varsa bilançosu güçlü gelen şirketler, bunlar devam ettirilebilir, bunlar sürdürülebilir. Ama Kasım ayında neler takip edeceğiz, nasıl bir portföy oluşturacağız dediğimizde çok daha seçici olmak tabii ihtiyacımız da oldu. Şimdi burada yaklaşık olarak 10 tane hisse var. Anadolu Holding bilançosunu iyi açıklayacağını düşündüğüm bir şirket. Coca-Cola güzel sonuçlar geldi. Doğan Holding'i takip ediyorum, beğeniyorum. Yine GLYO'yu koydum. Galata Wind var, Oyak var. Bazıları teknik, bazıları temel. psgyo var, Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Ülker var. Şimdi şöyle, Tüpraş'ta biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bugün marjlar açıklandı. Ekim ayı marjları kuvvetli değil. Dolayısıyla hani bunu bir bakacağız. Yani Tüpraş'ta uzun vadeli pozisyon varsa çekimser kalmam ama kısa vadeli pozisyonda biraz çekimser kalabilirim. Bunu sabah hazırlamıştım. Dolayısıyla Tüpraş marjları biraz önemli bir katalizör olacak. Şimdi tek tek Anadolu Holding'e mesela bakalım. Bu endeks grafiği bu arada. İşte çok net bir desteğimiz var. 7380'den geçiyor. 7300 yuvarlak hesapla 7400 seviyesi aşağı yönde kırıldığında kısa vadeli pozisyonlarda stop loss çalıştırmak oldukça makul bir hareket olabilir. Nereye kadar peki 7400'ün altında geri çekilme olur? İşte burada Kırmızı çizgi 22 haftalık ortalama. Bu da 7230 seviyesinden geçiyor. Şimdilik destek olarak burayı almak oldukça makul olacak. Bu hafta neler yaşayacağız? Bu hafta bu akşam saat 9'da FED kararı açıklanacak. FOMC toplantısı gerçekleşecek. Saat 9.30'da da FED Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Bence daha önemli olacak. Faizlerde herhangi bir değişiklik yapılmasını beklemiyoruz ama sözel yönlendirmede özellikle Aralık ayına bir hazırlık yapılacaksa bir tık daha şahin bir ifade kullanılabilir. Dolayısıyla jeopolitik tansiyonunda vurgulayacağı bir FOMC toplantısı ve konuşması olacağını düşünüyorum. Yarın saat 10.30'da yılın son enflasyon raporu açıklanacak. Bu bizim için oldukça önemli olacak ve bu haftada yine Türkiye'de enflasyon rakamları açıklanacak. Şimdi Anadolu Holding baktığımız zaman teknik anlamda haftalık grafikte güzel bir performansta. Teknik göstergeler oldukça olumlu. Yine RSI %50'nin üzerinde teknik anlamda yukarı yönde performans koruyor ve aynı zamanda bilanço beklentisinin de güçlü olabileceğini düşündüğüm bir şirket olduğu için 192 seviyesinin, kabaca 193 seviyesinin üzerinde kaldıkça pozisyon korunabilir diye düşünüyorum. Coca-Cola'da yine yukarı yönde performans bilançosu ile birlikte oluşmuş durumda. Ben çok beğendim bilançosunu. Dolayısıyla sadece bundan dolayı öneri listemde. Yine teknik anlamda da pozitif göstergeler korunuyor. Yani muhtemelen temposunu biraz da 412'deki direncine doğru devam ettirebilir diye düşüncem var. Doğan Holding'de yine bu sefer tempo aşağıya doğru ama bilanço beklentim burada oluştuğu için yani genel itibariyle 12.56'nın aşağısında bir kapanış oluşmadığı takdirde beklemeyi tercih edebilirim diye düşünüyorum. GLYO'da yani şu anda sınırdayız. Eğer 12.08 seviyesinin üzerinde kapatmakta, bunun üzerinde birkaç günlük kapanış yapmakta başarılı olamazsa bundan yavaş yavaş kısa vadeli yatırımcıların uzaklaşmasında fayda olabilir. Ama bunun dışında hani varsa elde buralarda beklenmesi de söz konusu olabilir. Galata Wind'de de yine aşağı yönlü bir eğilim var ama göstergeler halen daha sıfır çizgisinin üzerinde olduğu için buradan bir yukarı yönde sekme şansı olabilir. Bunun için teknik aşağıdaki önemli seviye 25.40, 25.40 seviyesinin altında birkaç günlük kapanış yaparsa, 1-2 günlük kapanış yaparsa, günlük kapanış önemli bizim için, o zaman tekrar değerlendirmekte fayda olacaktır. Bu çimde olabilir, oyakta olabilir, bir tane çimento olabilir. Güçlü, haftalık göstergelerde oldukça güçlü ve şu anda beklemede. Yani tempo aşağıya dönük değil, biraz daha yatay ve RSI 60'ın üzerinde beklemede. Dolayısıyla aslında yani 70'lerin altına doğru sarkma olabilir ama genel itibariyle 61 seviyesinin altında kapanış olmadığı takdirde tutulabilir diye düşünüyorum elde varsa.
PSGYO'da yine güçlü bir yapı var teknik anlamda baktığımda. Yine 60 seviyesinde RSI ve teknik göstergeler sıfır çizgisinin üzerinde. Hani burada yavaşlama ve biraz daha bize sarı alarm verebilecek 5.81 seviyesi oluşabilir. Onun altında uzama olabilir. Orada temkinli olmak daha iyi. Türk Hava Yolları'nda bugün bilanço var. Şimdi Türk Hava Yolları da Tüpraş gibi biraz takip edilecek bir noktada şu anda teknik anlamda ama temel anlamda güçlü bir bilanço açıklamasını bekliyoruz. Dolayısıyla özellikle haftalık grafikte 222 seviyesi yukarıda biraz kritik. Bu seviyenin üzerine aşmasını isteriz ki teknik toparlanmanın daha hızlı olması ama teknik göstergelerde çok fazla bir negatiflik söz konusu değil. Ama bence burası tepki verebilecek nokta olması lazım. Tepki veremiyorsa biraz daha kısa vadeli yatırımcılar için uzaktan takip edilebilir. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için Türk Hava Yolları'nda şu anda herhangi bir problem yok. Tüpraş'ta dediğim gibi marjlar, özellikle benzin marjları iyi gelmedi. Fakat yukarı yöndeki güçlü hareket ve tempo korunuyor. 60 seviyesinin üzerinde bir RSI ve teknik göstergelerde güçlü yapı var. Yani burada benim için önemli destek özellikle haftalık grafikte 127.60 olur. Bunun altındaki kapanışlar beni biraz hani gerebilir kısa vade için ama orta uzun vade için bir sorun olmadığını tekrar etmiş olayım. Son hissede dikkatimi çeken ve bilanço beklentilerinin iyi olduğu Ülker. Ülker'de de bir miktar tempo aşağı yönde döndü özellikle 3 haftadır ama yine de güçlü yapı var. 60 seviyesinde RSI ve teknik göstergelerde de yukarı yönde bir yapı var. 71.25 seviyesinin altında kapanış olursa tekrar değerlendiririz ama bunun üzerindeki tutunmalarda yukarı yönde tepki yapma şansı oldukça fazla gibi görünüyor. Tekrar <clears throat> bir tablomuza geri döndüğümüz zaman dünkü kapanış 7514 seviyesindeydi. Bunu dikkate alacağız ve genel itibariyle kapanış fiyatları, dünkü kapanış fiyatlarından da bir kıyaslama yapacağız. Bakalım nasıl bir performans elde etmişiz. Dünkü kapanışlar dikkate alındığı zaman, Ekim ayı kapanışları dikkate alındığında biz başlangıçta 8335 seviyesinden başlamıştık ama 7514 seviyesinden kapattık. Aslında hani şuna dikkat etmekte fayda var. Mesela biz geçen sene, geçen bir yıl geçmiş gibi değil mi? Ekim ayında aslında en yüksek seviyeleri yakın yerden pozisyon satın almışız. Yani bu da başımıza gelebilir. Yukarıdan bir pozisyonlanmaya girmişiz. Çünkü nereden anlıyoruz bunu?
Bizim satın aldığımız, pozisyonu satın aldığımız, girdiğimiz nokta 8335. Ekim ayında en yüksek 8562'yi görmüşüz. Arasında %2.7'lik bir getiri var. Dolayısıyla aslında bütün hisseleri yukarıdan yakalanmışız ama biz burada bir simülasyon yapıyoruz ve bir aylık performansı ölçüyoruz. Bu da hani biraz daha kısa vadeli bakan yatırımcılar için bir yol gösterici olması adına zaten videoları bilen biliyor. Yarın genel bir konjektürü değerlendireceğiz. Biliyorsunuz yarın saat 10.30'da da enflasyon raporu var. Bu çok kıymetli, çok önemli. Bunun değerlendirilmesini de bizden sonraki videolarda yapılacaktır diye düşünüyorum. Herkese süper bir ay diliyorum. Çok iyi bir Kasım ayı geçsin bizim için. Hoşça kalın, iyi günler.